Merhaba Leyuha kanalıma hoş geldiniz. Bugün Secret Number'dan 90'ın MV'sini izleyeceğiz. Abi kalktığım gibi direkt oturdum çekmeye. Hani herhangi bir şekilde kahvaltı etmedim. Direkt öyle söyleyeyim. Dedim Secret Number'ı çekmem lazım. Dedim 90 çıktı, çekmem lazım. <laughs> Öyle bir durum oldu. Yani teaserlarını izlemiştik. Baya güzel ve baya böyle ismini söyleyin. İç açıcıydı. İç açıcıydı. Yani Secret Number'ın her zamanki gibi comeback'leri çok böyle şey oluyor, nasıl desem, insanı hype'lıyor. Acaba ne olacak, acaba ne yazacağız, acaba yani bu sefer bizi ne bekliyor durumu oluşuyor. Bugün de Doxa için aynı şekilde bir his var. Bakalım o hissimizi nasıl karşılayacak MV görelim. Daha fazla Secret Number hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Bakalım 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 bakalım. Bakalım. Wait a second. Okay, girls. Okay, why? Password. Secret number. I hope so. I hope so. Ah, su adamı gördüm yine.
Hey poison, drink it up.
Hi. Wow. Ne oluyor lan? Okay.
Poison, like you're like a stop.
Wow.
넌 마치 beautiful monster. 더 갈수록 난 더 탐내.
Wow. Nasıl bir giriş lan bu?
뱃속까지 물린 듯 꽉 잡혀. 너와 난 끝없이 on and off, yeah.
Wow.
True, 뭐가 맞고 틀린지
Ah. I'm dead. <laughs> Video bitti. Video end. <laughs> Sonradan geldi, video bitti abi. Çok iyiydi ya.
갈수록 난 더 탐내. 뱃속까지 물린 듯 꽉 잡혀.
Çok.
너와 난 끝없이 on and off, yeah.
Vay. Özgüvene bak. She's trust himself. Çok herself so much.
True, true. 뭐가 맞고 틀린지 모르고 다 조금씩 느껴져 madness.
Wow. Hi leader.
눈을 완전히 흑백에 널 보니 붉게 물든 꽃잎처럼 터지는 환상에 가질 수
<laughs> I cannot breathe. One second. <laughs> Tamam.
느껴져 madness. 눈을 완전히 흑백에 널 보니 붉게 물든 꽃잎처럼 터지는
Mekanlar çok güzel. Çok iyi yani. Place'ler so good. Place'ler so good. <laughs>
환상에 가질 수 없는 너를.
Ah.
반복된 아픔 한순간에 사라진 거품 벗어날 수가 없어 난.
Okay müzik. Wow.
거품 벗어날 수가 없어 난.
What?
독보다 더 독한
Wow, wow. Wow, ne güzel line almış lan Sodam. Yerim ama. Oha.
빠져들어
Ah. Ah.
눈앞에 그 누가 뭐라던 습관처럼 살며시
Nope. Nope. Wow.
한숨에 들이켜 내가 원한 No doubt I'm drinking up.
You. Sam.
Yeah, you
Wow, atmosfer çok iyi lan. Vallahi bak, kızlar fazla iyi yani. Wow.
한숨에 들이켜 내가 원한 No doubt I'm drinking up. Yeah, you bad bad 조금은 독사 끄는 빼빼 좀 빼지 말고 모여 어디 가도 또 내게 중독되지.
Yeah. B. Okay.
I get it, I kill it. Bang 방에 죽이지. 난 너를 삼키지 baby feel the heat down on my knees when up begging you please like a cat.
Woo. Damn. Wow. Wow. Ne uzun rap line'ı bir de şey yani. O kadar sardı ki ben de bu arada. Çok iyi söylemiyor mu? She's so good.
너를 삼키지 baby feel the heat down on my knees down when up begging you please like a captain and throw 너밖에 없지.
On rap.
I'm the 처럼 너도 끌리겠지.
Oh. Sodam. Sodam gördükçe ben direkt gidiyorum yani böyle. I'm down.
사이에서 멀어진 진심 날 수가 없어 난.
Woo. Ah, çekimlere bak.
보다 더 독한
La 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 la. Bir dakika. Kilitlendim yine. Of, çok güzel gözüküyor ya. Mekanlar falan böyle değişik, anladın mı? Girişlerde böyle danslar falan muazzam gözüküyor yani.
진심 벗어날 수가 없어 난. 독보다 더
Wow. La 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 la.
빠져들어
Göz makyajları çok güzel gözüküyor yani. Eye makeup'ları so good. Wow. Wow. Woo. La la la. Ah.
눈앞에 그 누가 뭐라던 살며시
Hey. Girl, calm down. Wow. Wow.
누가 뭐라던 습관처럼 살며시
She's so brutal. <laughs> Wow.
이젠 끊어낼 때 너 때문에 증거가 더 필요해.
Eee.
열망하던 타는 심장까지 빠져들게 하는 poison.
Tamam. Vah.
Dancing and I can't stop wanting you.
Vah. Ne oluyor lan? Nasıl çekim lan bunlar? Ah. Ah, tüylerim diken diken. Oha. Oha. Burası çok iyiydi. Wow. What a shot. Ah. Okay. Na, na, na. Uf. Wow. Poison. Wow. Okay. Müzik bayağı değişti bu arada. Daha da böyle şey oldu. İsmini söyleyin. Daha da böyle yokuşa böyle daha da böyle deeply falan olmaya başladı. Derine falan inmeye başladık yani. Muazzam. Poison. Wow. Wow. That stands. That interesting. Wow. Hafiften sallantı. Yani that little shake. Ah, güzelliğe bak. Ay yerim seni. Wow. That acting. Omo omo. Where is everyone? Elinde de şey vardı. Secret number vardı. She's hold hand. Hold hand. Wow. Elinde tuttu yani. Wow. Neyse abi, videonun sonu diyelim. Daha fazla Secret Number hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.